Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Namazı bozan şeyler. Namazın rükünlarından veya şartlarından, yani içindekilerden veya dışındakilerden birisini terk etmek namazı bozar. Namazın farzı dediğimiz 12 şeyden birisi terk olursa namaz o an bozulur. Bir diğeri namazda konuşmak namazı bozar. Namazda birisiyle konuşursak, seslenirsek, hitap edersek, onunla muhabbete girersek namazımız bozulur. Ameli kesir, yani dışarıdan biz namazdayız, dışarıdan birisi bizim namaz kıldığımızı hissetmeyecek kadar hareketlerimiz varsa namaz bozulur. İşte namazdayız, bir kaşınıyoruz, bir burayla uğraşıyoruz, bir sağa bakıyoruz, bir sola bakıyoruz. Yani namazda hissi vermiyorsak o namaz artık gitmiştir. Namazdayız, yönümüzü kıbleden çevirirsek namaz gider. Namazdayız, yönümüzü kıbleden çevirdiğimiz an namaz gider. Namazda bir şey yiyip içersek namaz gider. Namazdayız, özürsüz olarak Allah şifa versin. Adamın boğazında bir özür vardır. Takılır öteberi, mecbur boğazını temizler, ayrı konudur. Ama boğazında bir şey yok, tenahhuh etmek demek yani namazda öksürmeye çalışmak, namazda bir şeye seslendirmek, namazda olduğunu anlatmak. Bazen özellikle evlerde çocuklar insanların önünden geçer. İster istemez çocuk, yapacak bir şey yok. Bakarsın ki orada namaz kılan dede veya nene elhamdülillah <clears throat> böyle ona bağırır. Bu namazı otomatikmen bozar. Yani çocuk önümüzden geçince namaz bozulmaz ama çocuğa etmek de subhanallah bağırmak, bunlar namazımızı ne yapar? Bozar.
Namazdayız. Allah kimseye dert verip derman aratmasın. Hastaysan gücün yettiği şekilde kıl. Şimdi adamın ayağında ağrı vardır. Belinde ağrı vardır. Allah şifa versin. Kalktığı zaman böyle edecek şekilde acıyacaksa kalkma. Oturduğun yerde kıl. Kalkacağım ya ben ayakta kılacağım. Kalkayım edersem namaz gider. Yani üf, püf, ah, uf bunlar namazı götürür. İnlemek. Acın varsa gücün yettiği şekilde kıl. İnleyeceksen inlemen geçtikten sonra namazı kıl. Gülmek. Kendi güldüğümüz kadar, kendimiz hissettiğimiz kadar gülersek namaz bozulur. Yanımızdakinin hissettiği kadar gülersek abdest bozulur. Namazdayken göze ilişen bir şeye bakmak. Namazı bozmaz ama okursan namaz bozulur. O yüzden şu mihraplarda, bak bizde de var, değil mi? Şunlar kadar tehlikeli bir şey yok. Camilerin her tarafını doldurmuşlar. Eline bir tane pano alan camiye yapıştırmış. Yazı alan camiye yapıştırmış. Onu alan cami. Abi cami değil, mübarek müze. Adam namazda sıkılıyor. Bir de okuyor. Şimdi bunu yaparsak namaz bozulur. Cami sade olması lazım. Sade, oldukça sade. Arabistan'da, Mekke'de, Mescid-i Haram ve Mescid-i Nebevi'nin dışına çıkın. Çok sadedir. Yani bir boya, kolonlar, saat, saatler de kıbleye saat koymanın bir anlamı yok. Yanlarda en güzel olur. Bir şah var camilerde. İzmir'de de var, İstanbul'da da var, Ankara'da da var. Öyle camiler yapılmış ki orada namaz kılmak büyük sıkıntı. Namaza duruyorsun, karşında bildiğin şey yuvası, müze. Sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun, inceliyorsun. Bunlar nedir? Camiler için büyük sıkıntı. Avizeler. Ya bildiğin avize, klasik avize. Şunlar neye yetmiyor? Yani ışıklandırma, amaç ışıklandırmak. Öyle avizeler yapıyor ki adam, ilk gelen adam orada namaz kılması mümkün değil. Gözü avizede.
Bunlar sıkıntı. Birinci oturuşu son oturuş zannettik. 4 rekatlık namaz kılıyoruz. Veya 3 rekatlık. Birinci oturuşta oturduk. Zannettik ki dördüncü oturuş. Selam verdik. Ama kimseyle muhabbete girmedik. Yönümüzü de kıbleden çevirmedik. Selam verdik, aklımıza geldi ki ben daha 2 rekatım daha var. Ne yaparız? Kalkarız. Hiç selam vermemiş gibi namazı devam ettiririz. Selam veririz. Sehiv secdesi yaparız. Selamımızı veririz. Selam verdik. Biz şimdi aceleci adamız. Bir an önce gitmenin hesabını yapıyoruz. İmamı da aynı, cemaati de aynı. O yüzdendir ki müezzin Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram diyene kadar imam yönünü kıbleden çevirmediyse cemaat safı bozamaz. Niye? Olay ki o esnada imamın hatası aklına gelmiştir. Secdeye gider, namaz yönünü çeviren cemaatin namazı bozulur. Burada da namazdan sonra yönümüzü çevirmedikse kalkar, kalan rekatlarımızı kılar, sehiv secdesi yaparız. Ama selam verdim. Selam verdikten sonra yanımdakiyle muhabbete girdim. Ya da yönümü çevirdim. Artık kalkar tekrardan kılarız. Namazdayız. Olabilir ya ki bazen göbekli insanlarda, benim gibi göbeği olan insanlarda uzun elbise giymediğin zaman secde sıkıntı oluyor. Mesela insanların bazen beli açılabiliyor. Bunun da farkında değil çoğu zaman. Farkında olmayarak veya unutarak yapılmış olsa bile, bak farkında olmayarak bile yapılsa bile, avret yeri açık iken veya üzerinde namaz zamanı miktarda bir necaset bulunuyorken bir rükün eda etmek durumundayken namaz artık Sübhanallah diyecek kadar zamanda kapatırsam sıkıntı yok. Kapatamazsam namaz gider. Mesela erkeklerin beli, pantolonu düştü. Niye düşmüştür? Ya düğme kopmuştur, kayış yoktur. Ya yırtılmıştır. Bu da Sübhanallah diyecek zamanda kolay kolay altta da pijama, potor denilen pijama yoksa namaz sıkıntı. Kadınlarda daha bu bir şey. Başörtüsü olabilir ya ki kadıncağızın secdeden kalktı da başı açıldı. Açılabilir mi? Açılır. Sübhanallah diyecek kadar bir vakitte kapatırsa namaz olur. Ama bu sürede kapatamazsa namaz bozulur.
Kendi irademiz dışında gerçeklerden gerçekleşse şu sıralarda da namaz bozulur. Sabah namazını kılarken güneş doğarsa, sabah namazını kılıyoruz, güneş doğdu, namaz gitti. Öğle namazını kılarken ikindinin vakti girerse namaz bozulmaz. Ama sabah namazının farzını kılarken güneş doğarsa namaz artık bozulur. Namazda dua ederken, bak namazda dua ederken Türkçe dua edilir mi? Bu bir şey. Namazın dışında dua ederken istediğin dilde et. Sıkıntı yok. İngilizce et, Rusça et, Almanca et, Ermenice et, Arapça et. Hepsi bir milletin, bir ulusun neyi? Dili. Ama namazdayken insanların kelamından bir şey söylenmez. Bazı şeyler semaidir, yani gökten gelinmedir. Arapça bir şeydir. Her kelime uyar mı uymaz mı ona göre ne yapar? Namaz kılınır. Cemaatle namaz. Şimdi bazen yeni yetme alimler var. Rabbim bazen de insanların şu anda tek gayesi gerçekten camilere saldırmak. Yani bunun farkındayım. Önemli değil. Her zaman Ebu Cehil de olacak, Hazreti Ömer de olacak ki mücadele olsun. Herkes Hazreti Ömer olursa mücadele olmaz. İster istemez Ebu Cehillerin de olması lazım. Adam diyor ki namazı o kadar basite aldık ki. Ya diyor namaz kılmasan da diyor sen Müslümansın. Arkadaş bir defa hadiste kafirle Müslümanı ayıran ibadettir diyor namazdır. İkincisi şeytan niye kovuldu Allah'ın huzurundan? Secde etmedi diye kovuldu. Adam isyan et, adam şirke girmedi. Adam Allah'ı inkar etmedi. Şeytan. Secde etmedi, ben daha büyüğüm dedi. Allah-u Teala sen benim emrime itaatsizlik yaptın dedi, kovdu. Biz her zaman itaatsizlik yapıyoruz. Demek ki Allah-u Teala'nın emirleri öyle basite alınacak bir şey değil.
Bir diğeri cemaatle namaz kılmanın fazileti. İslam dini ferdi bir din değildir. Toplumsal bir dindir. Yani fert dini değil, toplumun dini. Bugün zekat vereceğiz. Ferdi bir ibadet mi? Değil. Nasıl bir ibadet? Toplumsal. Hacca gideceğiz. Ferdi bir ibadet mi? Basit, toplumsal. Ya gıybetten kaçacağız. Ferdi bir ibadet mi? Toplumsal. Bakın her türlü ibadet toplumsal bir ibadettir. Namaz da nedir? Toplumsal bir ibadettir. Yani omuz omuza namaz kılınır. Omuz omuza. Cemaat fazileti yine bir şeyi getirir ki neyi getirir? Dua ediyoruz değil mi? Ya Rabbi kabul eyle. İmanımızı kamil eyle. Amelimizi salih eyle. İçimizden bizim hiç ummadığımız bir adam Allah-u Teala'nın veli kulu çıkabilir mi? Çıkabilir. Hiç beklemediğin bir adam. Senin günah deryası dediğin bir adamın Allah-u Teala duasını kabul eder mi? Eder. Bu yüzden toplu dua etmek nedir? Daha o cemaatle namaz daha güzeldir. Kadınların mescide gitmeleri saf düzeni. Biz ne yaptık? Kadınların mescide gitmesine hep engel olduk. Hep engel olduk. Hem şunu anlattık, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de kadın sahabilere anlatırken şöyle dedi dedik. Sonra gelmeyin dedik. Cuma namazı ayette bütün müminlere farzdır diyor. Biz kalktık dedik ki erkeklere cami, bayanlar gelmesin. Bakın hep sakatladık. Hep dışarıda tuttuk. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınların mescitlere gitmesine engel olmayın diyor. Engel olmayın. Onlar da ne yapsınlar? Gelsinler. Bir diğeri saf düzeni nedir? İmamın arkasından başlar. Şimdi cemaatte, camide, cemaatte bir kuyu var. Bir taraftan tutturdum oraya gider. Sağ tarafı doldurmamış, sol tarafa kimse gelmiyor. Ortadan başlar.
Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Doldu mu saf? Doldu. İkinci saf yine ortadan başlar. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Üçüncü saf yine. Ama bir bakıyorsun, biri bu tarafa tutmuş gitmiş. Biri arkadan da orada safa tutmuş. Bir de inat var millete, kimse gelmiyor. Bu burada durmuş, o da oradan durmuş. Arkadan da biri yanaştırıyor. Yanaş yanaş diyoruz. Otobüs gibi şey yapıyoruz. Rabbim namazlarımızı samimi kılmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Rabbim camileri doldurmayı nasip eylesin. Ama çocuklarla süslemeyi nasip eylesin. Lillahi Teala Fatiha.